Kazanırsa suya karşı
Evet.
ikinizin puan farkı aldığı jeton farkına göre Akasya'da çıkabilir.
Averaj mı var?
Puan şu an jeton farkı olacak.
Averaj var.
Ben yenildim.
E tamam sen kesin.
Her halükarda ben seninle eğlencesine çıktım şu an.
E tamam kesin yenildiysen. E tamam bir dakika o zaman Zeliş'ciğim. Kesin yenildiysen sen o zaman. E sat o zaman bana PK'yı.
Ben eğlencesindeyim.
E tamam sat PK'yı o zaman.
Aynen. Sen evet ben kesin yenildim.
E tamam. Tamam açık açık sat PK'yı. Şimdi şöyle bir anlatayım. Arkadaşlar ben kesin kazanmadım. Diğer arkadaş da iki maçı kazanmış. Ben de iki maçı kazanmışım. Bu sebep... Zeliş bir saniye. Ben anlatıyorum. Diğer arkadaş da iki maçı kazanmış. Ben de iki maçı kazanmışım. Bu sebepten dolayı benim kesin kazanmam lazım. Zeliş Hanım da iki maçı kaybetmiş. Kaybetse de umurunda değil şu anda. Kazansa da umurunda değil. Önemli olan bizim bir araya gelmemiz, İstanbul'da buluşmamız. Şu an ben onu keşfettim. Video çekmeye davet edeceğim yalandan falan filan. Önemli olan bu. Evet. Doğru mu Zeliş Hanım?
Doğru.
Siz neredesiniz? Hangi ildesiniz?
Bursa'dayım şu an ben.
Üf, çok uzak ya. Allah kahretsin ya.
Yakın istersek.
Allah kahretsin. Tamam Zeliş Hanım iyi oldu bu. TikTok Allah razı olsun. Tamam şey yaparız. Bu yarışmayı değerlendiririz bittiğinde. Arkadaşlar son 5 dakikalık bir PK'mız var.
Her zaman.
Herkes hoş geldi. İsimleri okuyamadım giren abileri de. Herkes hoş geldi. Cellat'a selam söyleyin.
Arkadaşlar yeni gelenler hoş geldin.
Arkadaşlar yarıştayım yarışta. Cellat'a selam söyleyin. Yarıştayım. Öylesine açtım. Yarıştayım. Cellat'a selam söyleyin. Bir şimdi başlıyor. Bu PK'yı almam gerekiyor. Aldığım an Muhsin abi hoş geldin. Otomatik olarak üst tura çıkıyorum. Öbür hanımefendi yendi mi? O da yendi değil mi?
Hürrem yendi.
O üçüncü maçı oynandı mı?
İşte senin jeton farkıyla öne geçmen lazım. Bana kat.
Bir dakika o üçüncü maç oynadı mı? 3'te 3 mü yaptı?
Belki biri bana gelir.
Hay ağzına.
Hediye atar, belli olmaz Onur.
Zeliş! 3'te 3 mü yaptı diyorum öbür karı.
Yok. 2.
Daha onun üçüncü maçı ne zaman?
2 yaptı. 2 aldı.
Tamam bu üçüncü maçımız ya. Onun üçüncü maçı ne zaman diyorum. Onunki ne zaman?
Üçüncü maç yok. 2'de 1 yaptı.
Ha 2'de 1 yaptı. Okey tamam.
Sen bunu garanti alman lazım. Benim bunu garanti alırsam seni eletirim.
Tamam evet. Tamam bana ver Zeliş ne olursun bana ver tamam mı bu eli? Bu oyunu bana ver lütfen. Hadi başla.
Versek mi acaba? Çekmiyor.
Bana ver Zeliş hadi. Arkadaşlar
Zeliş ailesi verelim mi?
Zeliş kabul etsene. Heh.
Hadi.
Hadi Zeliş lütfen bana ver. Arkadaşlar. Kaan abi hoş geldin abi. Zeliş bana vereceğini söylüyor. Hazırsanız ölümüne tıklayın. Ölümüne tıklayın. Nurullah hoş geldin. Kaan Paşa. Kaan abi son maç. Son maç. <laughs> Hadi, o Hacı Şakir. Hacı Şakir bu çıksın. Kaan 34, Kaan 34, Kaan. Abi iki katını bekleyelim. Son maç işi bitirelim. İki katında son maç işi bitirelim abi. Zeliş Hanım bana söz verdi vereceğine. Bakın hepinizin içinde. Ciğerci abi hoş geldin. Benim için en büyük kazanç bu. Üst tura çıkmasam da olur. <laughs> Ama yine de ne olursa olsun ucuna kadar geldim. Üçüncü maçı da alıp Ölümüne tıklayın, ölümüne. Kaan Paşa, Kaan Paşa. Eko Bey.
Hadi hep beraber ölümüne çift tıkla.
Ne yapıyorsun Zeliş?
Belki bunu alırsak nam.
Zeliş ben kazanmam lazım sen. Ulan zaten elendin. Niye öyle yapıyorsun? Abi iki katı. Eko Bey, Eko Bey iki katı abi neyiniz varsa. İki katı. Kaan Paşa. Kaan Paşa. <laughs> Kaan Paşa. Hep beraber finale gidiyoruz. Eko Bey. Kaan Paşa finale gidiyoruz. Abi neyiniz varsa. Neyiniz varsa bitirelim işi. Telefondan açıyorum müziği şu an. Neyiniz varsa işi bitirelim. Neyiniz varsa. Eko Bey. İki katı. Hakan Arif Bey. Lan ZELİŞ Hanım. Lan ZELİŞ Hanım. Ya ZELİŞ ne konuşmuştuk, Allah cezanı ver. Al işte. Al. Al. Hani vermiyorum lan sana. Sana vermiyorum lan. Hani sen kaybetmiştin lan bütün maçlarını. Hani kaybetmiştin? Kaan Paşa. Kaan Paşa. <laughs> Kaan X34. Kaan Paşa. Kaan Paşa. Kaan Paşa. ZELİŞ Hanım'a bak. Kırmızı geceliği çekmiş, ben kaybettim deyip bana pusu atıyor. Puh. Kaan X34. Kaan Paşa. Kaan Paşa yaz kalp koy. Oraya şeytan hediye atıyor bak, kırmızı giymiş bilerek. Şeytan hediye atıyor arkadaşlar, görüyorsunuz değil mi? Ha, Euzubillahimineşşeytanirracim, bismillahirrahmanirrahim. Defol. Defol şeytan. Pislik şeytan. Defol. Defol. Allah'ın cezası. Kaan X34, Hakan Eko Bey. Kaan Paşa yazın kalp koyun arkadaşlar. Kaan Paşa yazın kalp koyun. 3'te 3 inşallah. Pusu atmazlarsa. Ne güzel TikTok be. Yenildim ben, elendim Onur Bey diyor. Başakşehir gibi geldi buraya. Manchester Başakşehir eşleşmesi gibi 240K attı. Görüyor musunuz? Ne güzel TikTok be. Kaan Paşa. <laughs> Cami abi hoş geldin Cami abi. Baykara Gayrimenkul. İyi, Özkay İnşaat'tan sonra bu iyi oldu. Baykara Gayrimenkul. Bundan sonra senin yanındayım. Özkay İnşaat karıları atıyor artık. Özkay İnşaat kaçak daire, kaçak et kesimi. Son 30 saniye. Jomi. Jomi. ZELİŞ Hanım sakın. Ulan bu kadar jeton alsan zaten 2'de 2 yapmıştın. Son 10 saniye. <laughs> ZELİŞ Hanım, birileri sana yalan söylemiş. Onur'u yenmek kolaydır demiş. Kaan 34. İyi korkuttun beni ama ha.
Onur, ben sırf eğlencesine girdim.
Belli, eğlencesine girdin.
Zaten ben yenildiğimi biliyorum.
Masaj salonuna mı giriyorsun? 240K soktun. Bu eğlence mi?
Hayır, onu arkadaşlarım hepsi beraber yaptılar.
Evet, gruba aldılar beni. Kaan abi gelmese gitmiştim.
<laughs> Hayır ama eğlencesine biz şu an PK yapıyoruz.
Allah'ın cezası.
Ben bırakmıştım.
Niye öbür PK'larda da eğlenseydiniz diğer iki maçta?
Onda bir arkadaşım yetişemedi.
Ha, beni duyan koşuyor.
Ama suyu da biliyorsun Onur yani.
Ha, beni duyan koşuyor.
350K vurdu, 350K.
Ha, beni duyan koşuyor.
700 vurdu. İki katında.
Lan ceza. Şeytan. Şeytan. Yazıklar olsun sana şeytan. Hadi görüşürüz ZELİŞ.
Hadi görüşürüz tekrardan, teşekkürler.
Yazarım sana özelden. Bursa çok uzak değil. Hadi. Kaan Paşa, Eko Bey, Hakan abi. <laughs> Kaan Paşa çok teşekkür ederim abi. Vallahi kurtardın. Vallahi sen kurtardın, yemin ederim. Yemin ederim Kaan Paşa kurtardı arkadaşlar. Eko Bey abi çok teşekkür ederim. <laughs> Hakan abi, şerefli adamlar. Baykara Gayrimenkul. Abi çok teşekkür ederim. 3'te 3 yaptık. TikTok'un düzenlediği PK yarışmasında 3'te 3 oldu. Bu saatten sonra eşleşeceğiz. İnşallah sevmediğimiz, inşallah asla bir araya gelmek istemeyeceğimiz, inşallah yan yana gözükmek istemeyeceğimiz insanlarla eşleşmeyiz. Ne olursa olsun ucunda onlarla PK atmak da istemem. Biliyorsunuz kimlerden bahsettiğimi. O yüzden Kaan abi onları yenilttirirsen de sevinirim. <laughs> <laughs> Çok teşekkür ederim. Yaklaşık 1,5 saat sonra gece 12'de yayında görüşmek üzere. Allah hepinizden razı olsun. Tekrar tekrar çok teşekkür ederim. Gece 12'de görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. <laughs>